10 kişilik gruplar halinde takılmak, sürekli center'a gitmek, 90.30'da takılmak.
Hazırlığı atlamak, her işi son güne bırakmak, çok fazla acele etmek birçok şey için.
Bazıları abi, abla falan diyor. Ya hatamı bilmiyorum ama kendimi garip hissediyorum. Hani yeni üniversite, mesela ben yeni üniversiteliyken akademik alanda çok hatalar yaptım. Çevrenizdeki şeylere dikkat edin. Kulüplere çok takılmayan diyebilirim belki. Ayarlayın ya o akademikle sosyal hayatı.
Birazcık sanırım böyle ön yargılı olabiliyor insanlar başta. Ya da böyle çok çekingen olabiliyoruz. Bence onu çok yapmamak lazım ya. Biraz daha rahat olmak lazım. Sonuçta herkes burada yeni. Hani çoğunlukla tanıştığımız insanlar ve herkes çekiniyor bir noktada. Birinin ilk adım atması lazım. O ilk adımı atan siz olabilirsiniz. Ortalamanızı yüksek tutun. Tut, benden demesi tutun. <laughs> İhtiyacınız oluyor. İlk arkadaş grubuna hani çok da şey yapmayın. Tamam inşallah kalırlar, iyilerdir ama onlarla kalacağım diye de başkalarını kapatmayın kendiniz.
Herhalde sanal marketten sipariş vermek. <laughs> Ring saatlerini bilmeden istediğimiz yerlere yürümeye çalışmak, daha sonrasında yorulmak ve aslında ringe binmenin daha iyi olduğunu anlamak, bu bir hata. Binanın ve gireceğiniz dersin nerede olduğunu bilmeden böyle geç çıkmak, o da çok kötü oluyor. Bir de çekinmeden sormak gerekiyor. Hani ben hangi binaya gideceğim bilmiyorum. Çok fazla bina var, çok fazla harf var.
Yaptığım 3 hata olarak bir toplulukta aktif bir rol alabilirdim. Onun yerine farklı topluluklarda yer alıp daha pasif roller aldım. Sportif bir etkinlik olarak da yeni bir spora başlayabilirdim. Belki de derslere çok daha fazla önem verebilirdim.
Arkadaşlıklarının sonsuza kadar süreceğini düşünmek, ilk arkadaşlıklarının. Sonrasında tüm derslerin orijinal kitaplarını Meteksan'dan almak, ya üst dönemlerden ya da işte kökten falan çıkartılabilir. Üçüncü de biraz ofensif olacak ama ODTÜ'lü ortamlarına <laughs> girmek diyebilirim. Oo, <laughs> ben büyük linçlenirim bu arada.
1. Radyoya girmemek. 2. Radyoya geç girmek. 3. Hazırlığı atlamak.
Yani bence en büyük hata ilk başta yemekhaneye geç gitmekti, ayakta kalmak. Çok zor oluyor. Bir de yaklaşık bir saatimi çöpe atmış oluyorum. Salona geç gitmek de aynı şekilde bayağı büyük bir hata. Hiçbir şekilde ne top ne başka bir şey bulamıyorsunuz. Herhalde bir de en büyük hata limit türev integral bilmeden mühendislik yazmak. Kimseye <laughs> önermiyorum.
Birincisi kesinlikle sosyal hayatla ders hayatının yan yana gideceğini ona çabalamak. Kesinlikle böyle bir şey olmayacak. İkincisi servislerin zamanında geleceğini düşünmek çok büyük bir hata. Hiçbir zaman servis sorunu düzelmeyecek. Üçüncüsü hocalar olabilir. Yemekhaneyi sokmak istiyorum ama. Üçüncüsü kütüphanede yer bulabileceğinizi düşünmeniz bir hata.
Eryaman Garı'nda asla inmeyin. Bunu yaşadım ve berbat bir şeydi. Ulaşım çok zor.
İkinci olarak asla ringlere binmekten çekinmeyin. Egolarda sürünüyorsunuz, yapmayın. <laughs> Ücretsiz ringler, herkes duyuru. Son olarak şunu söyleyebilirim. Projelere ve kulüplere katılmaktan çekinmeyin asla. Tek başınıza da olsanız. Çünkü konfor alanından çıktığınız yerler onlar oluyor aslında burada. Bir de Radyo Bilkent'in YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. <laughs>